Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün sofistleri konuşacağız. Onların düşünce tarihindeki yerini, bize neler bıraktıklarını ele alacağız. Antik Yunan'da felsefenin hani yönünü değiştiren bu gezgin öğretmenler kimlerdi? Neden hem bu kadar hayranlık uyandırdılar hem de eleştirildiler? Gelin birlikte bakalım. Şimdi sofistler deyince akla hemen tek bir kalıp gelmemeli aslında. Yani onları tanımlamak, hepsini aynı sepete koymak pek kolay değil. Hatta bazı yorumcular var ki Platon'un sofistlere yönelik eleştirilerinin en az Aristofanes'in Sokrates'le dalga geçmesi kadar ön yargılı olabileceğini söylüyor. Biliyorsunuz bu tür entelektüel çekişmelerde bazen kişisel, bazen felsefi hani husumetler de işin içine girebiliyor. Dolayısıyla sanırım baştan kabul etmemiz gereken bir şey var. Karşımızda tek tip bir sofist figürü yok. Ne dersiniz?
Kesinlikle haklısınız. Onları bir okul gibi düşünmek yerine daha çok belirli bir dönemde benzer işler yapan, benzer yöntemler kullanan ama farklı fikirleri savunabilen bireyler topluluğu olarak görmek daha doğru olur. Şöyle düşünün, aralarında bilgi anlayışı farklı, hakikat kavrayışı farklı, iyi kötü tanımları, hatta tanrıların varlığı ya da uygarlığın kökeni gibi temel konularda bile ciddi görüş ayrılıkları var. Yani Protagoras başka bir şey söylerken Gorgias bambaşka bir yerde durabiliyor. Ama hepsini bir araya getiren ortak bir payda varsa o da ilginin merkezine insanı ve onun yarattığı dünyayı koymaları. Yani felsefenin rotasını doğadan, evrenden, insana, toplum hayatına çeviriyorlar. Bu gerçekten de büyük bir kırılma noktası, evet.
Peki, madem bu kadar çeşitlilik var, belki bir ayrım yapmak işimizi kolaylaştırabilir mi? Mesela sıkça karşılaştığımız bir ayrım var. Erken ve geç dönem sofistler. Milattan önce 5. yüzyılın ortalarında etkili olan ilk kuşakla, yüzyılın sonlarına doğru özellikle Peloponnesos Savaşı sonrası Atina'sında ortaya çıkan ikinci kuşak arasında farklar olduğu söyleniyor. İlk kuşağın, yani Protagoras, Gorgias gibi isimlerin daha yapıcı, daha ölçülü olduğu, hatta mevcut değerlerle belli bir uyum içinde olduğu, buna karşın Thrasymakos, Kritias gibi geç dönem figürlerinin ise çok daha radikal, yerleşik düzeni sorgulayan, hatta bazen yıkıcı veya ahlaki göreceliği uç noktalara taşıyan görüşler dile getirildiği belirtiliyor. Bu değişimi nasıl yorumlamak lazım? Acaba Atina'nın yaşadığı o büyük krizin, yani savaşın getirdiği yıkımın ve ahlaki çalkantının bir yansıması mıydı bu radikalleşme?
Hı hı. Bu ayrım gerçekten önemli ve dediğiniz gibi dönemin çalkantılı atmosferiyle çok yakından ilişkili. İlk kuşak sofistler, örneğin Protagoras, bilgi konusunda şüpheci veya göreceli bir tavır alsa da, hani o insan her şeyin ölçüsüdür derken olduğu gibi, bunu toplumsal düzeni tamamen yıkmaya yönelik bir argümana dönüştürmüyor genellikle. Tanrılar konusunda vardır veya yoktur diyemem gibi daha agnostik bir tavır sergiliyor.
Ancak geç dönemde, örneğin Kritias gibi bir figürde bu durum tanrıların insanları kontrol etmek için uydurulmuş siyasi bir araç olduğu şeklinde açık bir ateizme varabiliyor.
Hı hı.
Ya da ilk kuşak sofistlerin bireyin önemini vurgulayan fikirleri, Trasmakos gibi isimlerde adalet güçlünün işine gelendir gibi. Bugün Makyavelizm diyebileceğimiz türden bir güç siyaseti anlayışına dönüşebiliyor. Yani ilk kuşağın hedefi daha çok mevcut düzen içinde bireyi eğitmekken, özellikle siyasetle uğraşacak yurttaşı eğitmekken, ikinci kuşakta sanki bireyi devlete ve yerleşik geleneklere karşı bilinçlendirmek, onları sorgulamaya itmek gibi daha keskin bir tavır öne çıkıyor.
Anladım.
Bu da felsefedeki eleştirel düşüncenin ne kadar farklı ve bazen de rahatsız edici sonuçlara yol açabileceğini gösteriyor tabii.
Anlıyorum. Bu ayrım gerçekten de sofist düşüncesinin içindeki gerilimleri ve evrimi anlamak açısından kritik. Peki, bu kadar farklılığa rağmen sofistlerin tümüne atfedebileceğimiz, düşünce tarihine bıraktıkları ortak bir miras var mı? Sanırım ilk akla gelen ve belki de en temel katkıları, sizin de başta belirttiğiniz gibi felsefenin odağını doğadan, fizis ve evrenden, kozmostan insana ve onun dünyasına, antropos, polise çevirmeleri. Yani makrokozmostan mikrokozmosa bir yöneliş. Buna genellikle hümanizm deniyor ama burada kastettiğimiz modern anlamdaki yardımseverlikten ziyade insanı merkeze koyan, her şeyi insan açısından değerlendiren bir yaklaşım. İnsanın aklını, ihtiyaçlarını, yarattığı kurumları, ahlak, siyaset, hukuk, din gibi felsefenin ana konusu yapıyorlar. Protagoras'ın o meşhur "insan her şeyin ölçüsüdür" sözü tam da bu yaklaşımın manifestosu gibi adeta. Bu o dönem için devrimci bir adımdı, değil mi?
Kesinlikle devrimci bir adım. Çünkü o zamana kadar filozoflar daha çok evrenin ana maddesi nedir, değişim nasıl olur gibi sorularla meşguldü. Sofistler ise peki ya insan, ya adalet, ya erdem, ya siyaset gibi soruları gündeme taşıdılar. Bu hümanist bakış açısı onların en temel mirası sayılabilir. İkinci olarak sofistlerin Yunan dünyasında bir tür aydınlanma hareketi başlattıklarını söylemek yanlış olmaz.
Aydınlanma mı?
Evet, aydınlanma derken şunu kastediyoruz. İnsanın kendi aklını kullanma cesaretini göstermesi, geleneksel otoriteleri, mitoloji, din, atalardan kalma yasalar sorgulaması, toplumsal ve siyasi kurumları akıl ve deneyim süzgecinden geçirmesi. İşte sofistler tam da bunu yaptılar. Toplumun temellerini, yasaların kökenini, ahlaki değerlerin kaynağını sorguladılar. Bunların tanrısal mı yoksa insani mi olduğunu, doğal mı yoksa uzlaşımsal mı olduğunu tartıştılar. Bu eleştirel ve sorgulayıcı tavır Yunan düşüncesinde yeni bir dönemin kapısını araladı.
Geleneklere körü körüne bağlılık yerine akılcı bir değerlendirme ve tartışma kültürünü teşvik ettiler.
Bu aydınlanma benzetmesi ilginç gerçekten. Peki başka neler var miras listesinde? Sanırım pratik bilgiye yani tekneye verdikleri önem de çok karakteristik. Onlar için bilgi sadece teorik bir merak konusu değil, aynı zamanda hayatta işe yarayan, başarı getiren bir beceri, bir sanat, özellikle hitabet yani retorik, siyaset ve genel olarak erdem, arete dedikleri toplumsal başarı hali öğretilebilir sanatlar olduğunu iddia ettiler. Ve bu bilgiyi, bu sanatı para karşılığında isteyen herkese, özellikle de siyasi hayatta yükselmek isteyen gençlere veya yurttaşlara öğretmeyi vaat ettiler. Bu, o dönemin eğitim anlayışı içinde yeni bir durumdu sanırım. Eğitimi daha sistematik, daha profesyonel bir hale getirdiler diyebilir miyiz? Belki de ilk özel öğretmenler onlardı.
Evet, Yunan dünyasında eğitimi, özellikle de yüksek eğitimi kurumsallaştıran ve profesyonelleştiren ilk figürler sofistlerdi demek abartı olmaz. Onların eğitim anlayışında maharet, sanat ve yararlılık anahtar kelimelerdi. Bilginin pratik hayatta bir karşılığı olmalı, insanı daha başarılı, daha etkili kılmalıydı. Bu örneğin Platon'un veya Aristoteles'in daha sonra savunacağı bilmek için bilmek, yani teorik bilginin kendi başına bir değer olduğu şeklindeki idealist anlayıştan oldukça farklı bir yaklaşım tabii.
Hı hı.
Sofistler bilgiyi daha demokratik bir şekilde yaymayı, onu seçkin bir zümrenin tekelinden çıkarıp bedelini ödeyebilen herkese ulaştırmayı hedefliyorlardı. Bu tavır sizin de tahmin edebileceğiniz gibi hem ilgi çekti hem de tepki topladı. Ama bilginin pratik değerine ve yaygınlaştırılmasına yaptıkları vurgu yüzyıllar sonra özellikle 18. yüzyıl aydınlanmasında mesela Fransız ansiklopedistlerinde tekrar yankı bulacaktır. Bilgiyi erişilebilir kılma çabası modern dünyanın da temel dinamiklerinden biri sonuçta.
Bu bilginin demokratikleşmesi fikri önemli gerçekten. Peki ya felsefi kavramlar açısından? Sofistlerin düşünce tarihine armağan ettiği spesifik kavramlar veya tartışma başlıkları var mı?
Etkilisi doğa yani fizis ile yasa veya uzlaşım yani nomos arasındaki ayrım. Bu ayrım şunu sorar: Hayatımızdaki kurallar, değerler, kurumlar, ahlak kuralları, yasalar, toplumsal hiyerarşiler vesaire doğanın kendisinden mi gelir? Yani evrensel ve değişmez midir? Yoksa bunlar insanlar tarafından zamanla oluşturulmuş, toplumdan topluma, zamandan zamana değişebilen yapay uzlaşımlar mıdır? Bu basit gibi görünen soru aslında inanılmaz derecede yıkıcı bir potansiyele sahipti.
Nasıl bir yıkıcı potansiyel bu? Biraz açar mısınız?
Şöyle düşünün, eğer yasalar, ahlak kuralları veya toplumsal statüler, örneğin kölelik veya kadınların durumu, Doğal değil de sadece uzlaşımsalsa o zaman bunlar değiştirilebilir, hatta ortadan kaldırılabilir demektir.
Evet, doğru.
Bu ayrım mevcut toplumsal ve siyasi düzenin meşruiyetini sorgulamaya açar. Örneğin bazı sofistler köleliğin doğal olmadığını, bunun sadece bir toplumsal uzlaşım olduğunu iddia ettiler. Bazıları Yunanlı barbar ayrımının yapay olduğunu savunarak kozmopolit yani dünya vatandaşlığı fikrinin ilk tohumlarını attılar. Doğal olan tek yasa tüm insanların eşit olduğudur gibi radikal fikirler ortaya atıldı. Diğer yandan Thrasymakos gibi bazıları ise bu ayrımı tam tersi yönde kullanarak doğada güçlü olan zayıfı ezer, o halde toplumda da güçlü olanın koyduğu yasa geçerlidir, adalet budur gibi bir sonuca varabildi.
İlginç bir ikilik.
Aynen öyle. Yani Fizis Nomos ayrımı hem eşitlikçi ve özgürlükçü düşüncelerin hem de güç politikalarını meşrulaştıran argümanların temelini oluşturabildi. Bu tartışma daha sonra doğal hukuk, pozitif hukuk, doğal haklar, pozitif haklar gibi Batı düşüncesinin temel ayrımlarına evrilecek. Ayrıca toplumun kökenine dair ilk toplumsal sözleşme teorisi benzeri fikirler ve dinin toplumsal siyasal işlevine dair sorgulamalar da yine sofistlerin başlattığı önemli tartışmalardı.
Gerçekten de bu physis nomos ayrımı birçok kapıyı aralamış gibi görünüyor. Hem ilerici hem de potansiyel olarak tehlikeli sonuçlara açık bir tartışma alanı yaratmış. Peki tüm bu sorgulamalar, eleştiriler, yıkılan tabular nereye vardı sonuç olarak? Sofistlerin belki de en ironik ama en kalıcı etkilerinden biri, farkında olmadan kendilerine en büyük eleştiriyi yöneltecek olan Sokrates ve özellikle Platon'un felsefesine zemin hazırlamaları oldu diyebilir miyiz? Sanki sofistler eski binanın temellerini sarstılar, duvarlarını yıktılar ama yerine sağlam bir yapı koyamadılar. Sokrates ve Platon ise işte bu enkazın üzerine yepyeni bir felsefe inşa etmeye çalıştılar. Bu benzetme size mantıklı geliyor mu?
Çok yerinde bir benzetme, çok doğru. Sofistler özellikle bilgi yani epistemoloji ve değerler yani etik, siyaset alanında yerleşik kabulleri temelden sarstılar. Bilginin kesinliği, ahlaki değerlerin nesnelliği gibi konularda derin şüpheler uyandırdılar ve genellikle göreceli yani relativist veya kuşkucu, skeptik sonuçlara vardılar. Bu durum bir yandan eleştirel düşünceyi teşvik etse de diğer yandan Yunan şehir devletinin yani polisin dayandığı geleneksel inanç ve değer sistemini ciddi şekilde zayıflattı. Bir tür entelektüel ve ahlaki boşluk veya kriz yarattılar diyebiliriz. Ancak bu eleştirilerin yerine kalıcı, herkesin üzerinde uzlaşabileceği pozitif bir alternatif sunma konusunda genellikle yetersiz kaldılar.
İşte tam da bu noktada, bu boşluk ortamında Sokrates ve ardından öğrencisi Platon sahneye çıktı. Onlar, sofistlerin yarattığı bu görecelik ve kuşkuculuk iklimine bir tepki olarak bilginin ve özellikle de ahlaki değerlerin adalet, iyilik, cesaret gibi sağlam, nesnel ve evrensel temellerini bulmaya çalıştılar. Felsefeye yeni kavramlar, örneğin Platon'un idealar teorisi gibi ve idealist bir yönelim kazandırdılar. Yani evet, sofistlerin açtığı tartışma alanı ve yarattığı entelektüel meydan okuma, Sokrates ve Platon'un kendi felsefelerini geliştirmeleri için kritik bir itici güç oldu. Onlarsız belki de Platonik felsefe bildiğimiz şekilde ortaya çıkmayacaktı.
Bu gerçekten de düşünce tarihinin ilginç diyalektiklerinden biri. Eleştirilenin, eleştirenin doğuşuna zemin hazırlaması, sofistlerin başlattığı bu tartışmaların yankıları, anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla günümüze kadar uzanıyor. Peki size son bir düşünce sorusu sormak istiyorum. Daha doğrusu sizinle birlikte düşünmek istediğim bir nokta var. Sofistlerin o meşhur insan her şeyin ölçüsüdür anlayışı ve bilginin, doğruluğun göreceli olduğuna yaptıkları vurgu. Günümüz dünyasına baktığımızda bilgiye erişimin bu kadar kolaylaştığı ama aynı zamanda gerçek ötesi dediğimiz olguların herkesin kendi doğrusunu mutlaklaştırdığı tartışmaların yaygınlaştığı bir çağda yaşıyoruz. Sizce bu durum, sofistlerin 2500 yıl önce başlattığı tartışmalarla bir paralellik taşıyor mu? Acaba her çağ kendi sofistlerini mi yaratıyor, yoksa bu basit bir benzetme mi olur? Üzerine düşünmeye değer bir soru gibi geliyor bana. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.